Yolda bir tane ağaç devrilmiş zannettim ben. Yaklaşınca bir de baktım ki ağaç değil bu. Boylu boyunca yola uzanmış bir tane yılan olduğunu fark ettim. Ondan sonra yaklaştığım zaman indim arabadan, baktım, hareket etmeye başladı bu. Yavaş yavaş, tabii havalar şimdi soğuk ya, yürümeye başladı. Sonra yukarı ağacı tırmanmaya başladı bu. Ama ben böyle bir yılan, böyle bir dehşet bir şey görmedim hayatımda. Devamlı toprak uğraşan bir insanız. Daha önce yılanlar görmedim, böyle bir şey görmedim. Böyle bir dehşet bir yılan yok yani. Hiç görmedim. Engerekler kısa ve olur ama bu 5 metre falan şeyi var. Boylu boyunca yolu zaten kapatmış, uzanmış, etmiş. Ondan sonra yani bir ağaca çıkışı falan var. Nasıl çıkıyor? Nasıl bir yaratık? Nasıl bir hayvan? Ben anlamadım öyle bir şey ya.